Türkiye'nin asrın felaketini yaşadığı iki bin yirmi üç yılında tüm afet bölgesinde yaraları sarmak için yoğun mesai harcayan Büyükşehir Belediyesi, Bursa'da da ulaşımdan altyapıya, çevreden tarihi kültürel mirasa kadar pek çok projeyi tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu. Enerjisinin büyük bölümünü afetin yaralarını sarmak için harcayan Büyükşehir Belediyesi, Bursa'yı sağlıklı bir geleceğe taşıyacak yatırımlarda da hız kesmedi. Başkan Alinur Aktaş, ulaşımdan kentsel dönüşüme, çevreden tarihi mirasa kadar pek çok yatırımı Bursa'mıza kazandırdık. Yeni yılda da hedeflerimizden ödün vermeden Bursa'mızın geleceğini inşa etmeye devam edeceğiz dedi. Üreten Kadın Kooperatif ve Derneklerine bugüne kadar önemli destekler sağlayan Büyükşehir Belediyesi şimdi de ürün alımlarıyla üreten kadınlara can suyu oluyor. Daha önce on yedi ilçede faaliyet gösteren kadın kooperatif ve derneklerini tek tek ziyaret edip ihtiyaç ve beklentilerini tespit eden Büyükşehir Belediyesi, kadınların el emeğiyle ürettiği ürünleri Burfaş ve Besaş aracılığıyla Bursalılarla buluşturuyor. Kırsal kalkınma hedefiyle çiftçiye her alanda önemli destekler sağlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi İnegöl ilçesinde yirmi bir çiftçiye bin üç yüz yetmiş dokuz adet gal arısına dayanıklı kestane çeşidi fidan dağıttı. Bursa'nın tarımsal üretiminde sembolik değer taşıyan kestanedeki iki bin yirmi üç yılı üretiminin gal arısı tehdidi sebebiyle ciddi oranda azalması üzerine Büyükşehir Belediyesi çiftçiye ve üreticiye destek olmak amacıyla harekete geçti. yüzde sekseni hibe olacak şekilde tarımsal kalkınma kooperatiflerine üye yirmi bir üreticiye toplam bin üç yüz yetmiş dokuz adet gal arısına dayanıklı kestane çeşidi fidanı dağıtıldı. BUSMEK'te el sanatlarını geliştiren kursiyerler yaptıkları eserlerle göz doldurmaya devam ediyor. on bir farklı branşta eğitim gören kursiyerlerin hazırladığı ve iki yüzden fazla eserden oluşan geleneksel sanatlar sergisi Tayyare Kültür Merkezi'nde sanatseverlerle buluştu. Düzenlenen sergilerle yaptıkları çalışmaları görücüye sunan BUSMEK kursiyerleri bu kez de tezhip, minyatür, ebru, ciltçilik, seramik, çini, filografi, ahşap yakma, resim, gümüş kazaz, deri branşlarındaki iki yüzden fazla el emeği eserlerini sanatseverlerle buluşturdu.